Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedileri yetiştir ve annenin yanlış olduğunu kanıtla oynayacağız. Şimdi oyuna giriyorum. Şimdi adopt cat yapıyoruz. Buradan Pet Converter'e geliyoruz. Buradan bunları yapıyoruz. Olduğunu bilmiyorum ama öyle galiba kedi oyuncakları yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu alıyoruz. Lan bu ne? Ne yapacağız şimdi? Geldik buraya. İnsanlara vereceğiz. Mesela sana verelim. Yok bu değil. Sana verelim. Sana verelim. Tamam, verdik. Şunu açacağız galiba. Bunu yaptım ben. Ha bir dakika, yanlış şey yaptım. Hemen buradan ayarlıyoruz. Tekrar ayarlıyoruz. Yemek veren veriyoruz.
Happy, happy, happy. Happy, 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 happy.
Ne oldu arkadaşlar, bakar mısınız? Çok tatlı. Arkadaşlar böyle ben böyle oynamaya karar vermiştim. Vazgeçtim. Arkadaşlar bunu yanlışlıkla aldım. Yapıyoruz. Koyuyoruz.
Alıyoruz. Alıyoruz. Sonra buradan hemen buralara koyuyoruz. Sonra tekrar yapıyoruz. Geliyoruz buraya. Koyuyoruz. Bekleyin. Kıralım. Koyalım. <laughs> Yanlışlıkla adama vurdum. Paketliyoruz. Ve buraya koyuyoruz. Tekrar <laughs> paketledik. Tek tek alabiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz buraya. Kime satsak? Adam bir şeyler diyor. Ama boş ver. Bu adama satsak. Yok. Bu buna satsak ya oldu. Şimdi gelelim. Al. Verdik buna. Ne oldu? Tamam, bu arkadaşımız da çalışacak artık. Hemen buradan yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle hemen uyandırdık. Alıyoruz. Koyuyoruz. Bunu da koyalım. Hemen alıyoruz. Koyuyoruz. Aldık. Hemen. Lan hayır. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Aldık. Arkadaşlar bu güzeli benziyor bu. Aldı abimiz, aman ablamız. Bunları da satalım. Hemen. Şunlar çok tatlı oldu bence. Çok tatlılar. Hemen orada koyduk. Buradan tekrar alıyoruz. Koyduk. Yanlışlıkla aldım. Bir olmaz. <laughs> Alma çocuk. Tamam. Hadi ben de şunu yapayım. Hemen aldık. Koyduk.
Hemen aldık. Koyduk. Aldık. Lan. Lan. Hayır. Arkadaşlar. Şu adam bana vermek isterdim ama almadı. Bu adam nasıl aldı? Lan. Tamam. Şimdi arkadaşlar arkadaşımız yere düştü. Lan azıcık ileri git. Nasıl yapıyorsun? Neyse. Bunu aldık. Koyduk. Aldık. Koyduk. Alıp koyuyoruz. Alıp koyuyoruz. Arkadaşlar bunların işi bitene kadar ben de mesela ne yapabiliyormuşuz? Müzik seçebiliyormuşuz ama ben müziği kapattım. Kodlar var. Bunda ne var? Tamam. Haydi U'da da bunlar var ama boş ver. Lan uyanın sizi şeyler. Aldık, koyduk. Koyduk, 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 koyduk. Koy. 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 Heh. Arkadaşlar bayağı bir birikti burada. Şunları da bütün alayım. Oğlum Pomni var. <laughs> Neyse. Heh. Şimdi hemen gideceğiz sonra. Uyuma. Şimdi bu arkadaşımıza verelim mi? Yok, almıyor. Hiç buralardan vermeyelim artık. İlerleri hiç gitmeyelim. Mesela bu arkadaşımız o alan aldı. Kedileri yiyeceğim mi? Ne yapacağım? Neyse. 50 oldu. Rescoser galiba buraya çalışmak için alıyor. Tamam. İyi. Ama çok yavaş. Yani yavaş olduğu için bir şey olmaz. Ben de azıcık yardım ediyorum. Yine kadar.
Neyse. Uyumayın lan. Arkadaşınız hiç uyumadı ya, daha görmedim. Ne yaptım? Hayır, ne yaptım lan ben? Aa, açmayacaktım orayı. Neyse, yapacak bir şey yok. Oğlum kediyle açtım yanlışlıkla. Eyvah. Neyse. Alalım biraz. Kim almak ister? Kedilerim var. Ablacığım bak sen kedi bakacak göz var. Aferin. Ben de oğlum sen hiç uyumuyor dedik, uyuyorsun. Oğlum tipe bak lan. <laughs> Aldık. Koyduk. Tamam arkadaşlar, şuraya ne diyorsun kanka? Ne diyorsun anlamadım. Boşver. Al bunları. Kime satsak? Ablacığım bak sende bunları alacak göz var. Aferin ablam. Allah razı olsun ablam. Uyumayın lan. Bunlar artık uyuyunca şey yapacak. Alıyoruz bunu. Azıcık daha satak. Bu adam aldı. Oğlum yoksa daha satabiliyor mu ki? Yok, satılmıyor. Elimizdekileri satıyoruz. Ha, yoksa satılıyor mu? Tamam mı? Evet arkadaşlar, galiba satılmıyor. Oğlum adam oyundan yok oldu. Neyse. Hemen gidiyoruz. Hemen. Bu alan ne var burada? Kimleri görüyorum? Abicim bu kadar kedi seviyorsun. Niye kedini almıyorsun? Aa bak bu ablada kedi alacak göz var. En son da almış. Ha, en son verdim ya, daha almıyor. Aa bak abla, sana verdim. Ha ablam. Sağ ol ablam. Arkadaşlar burada yapacağım şeyler bitti galiba. Ha bu var. Bunu aldık. Bunu alalım.
Neyse. Hemen. Abim sen alırsın. Abim nasıl almazsın? Abim sen alırsın. Bak kanka alırsın. Almadı. Sen al. Lan yok. <laughs> Sen alırsın bak. Yok. Ablacım bak. Ne şapkan var sen alırsın. Of. Bu ne oğlum? Arkadaşlar hemen buraya gelelim. Aldık hediyelerimizi. Abi sen de satalım. Evet arkadaşlar. Ne alsak? Mesela bunu alalım. Arkadaşlar bunu da alabiliriz. Hemen paralarımızı alacağız. Gelip kime satsak? Bak şu sever kesin. Ha bak ablacım. Ablacım sağ ol ablacım. Şurada bir tane 150 lira mıydı o? Evet 150 o. Geliyoruz alıyoruz buradan arkadaşlar. Abim bekliyorsun madem aldı. Evet arkadaşlar bu oyun bu kadardı. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. İkinci bölümü de çekerim belki. Görüşmek üzere. Bay bay.